Evet arkadaşlar, bugün Masal Parkı'ndayız. Yani benim parkım. Bugün şimdi sırayla kaydırakları deneyeceğiz. Bütün kaydırakları. Şimdi kayacağım anne, getir.
Ada bak, ablan kayıyor. Kaymak ister misin sen de? Bu neymiş? Bir fil miymiş?
Bu ne?
Fil kızım bu galiba.
Aa, şuna bakın. Bakın. Ne yapıyorlar?
Gayet eğlenceliydi. <gasps> Anne timsaha gidelim.
Timsahın üzerine.
Anne şuna gidelim.
Hadi timsaha gidelim.
Bakın. Timsahın ağzından kayıyorlar.
Kayabilecek misin Ada sen? Kayacaksınız.
Çocuk yine
Kardeşine yardımcı ol anneciğim.
Ondan kayamaz o.
Kayar ya, çok rahat şeyisi.
Hadi.
Masal kardeşini öne oturt.
Adoş kay bakayım.
Aç merdivene, aç merdivene. Kaymayacak o.
Ama abla çok hızlı.
Masal.
Babacığım dur, bekle beni. Adoş. Bekle babacığım.
Aslında hızlı değil. Kardeşini kucağına alıp kayabilirdin anneciğim.
Anne denedim olmadı.
Biraz.
Evet arkadaşlar, şimdi
Ada gelsin de başka bir yerlere daha gidelim.
şuraya gidelim.
Bak orası, evet orası zor değil Ada için aslında. Babası bir alsın adayı.
Ama biz gidemiyoruz.
Bir durduralım bakalım nasıl durduruyorduk.
Hayır. Anne.
Ay burası çok yüksek.
Evet arkadaşlar. Bakın ağzındayım. Neyse şimdi kayacağım.
Ve şimdi ben de merdivendeyim.
Gel beraber kayalım. Biz
Kardeşinin belini tut kızım, belinden tut.
Hayır.
Heh.
Ben
Tamam sen kay anneciğim.
Şimdi şuradan kayacağım.
Adacığım bak kayabilirsin bundan anneciğim.
Kaymıyor.
Şey yaptı bir, evet.
Arkadaşlar. Bakın neredeyim? Anne burası çok yüksekmiş. Şu tarafa geçsene.
Bir adaya bakmamız lazım bir saniye. Heh.
Evet arkadaşlar, ben buradan da kayıyorum. Anne canavarın ağzına bak. Ada kayılmıyor ki, bir şey yokmuş zaten.
Başını eğerek in kızım, başını eğerek in.
Oy.
Başını eğ, çarpmayasın. Ada gel kızım.
Kay babacığım hadi.
Hayır.
Beraber kayalım mı Ada?
Anne canavarın tipine bak.
Hayır.
İstemiyor. Neyse. Anne şu var. Şuna gidelim mi? Şu dinozor, yeşil dinozor.
Tamam onunla gideceğiz de bak şurada şeyler var. Taş devrinde Freddy.
Aa!
Çakmaktaş, onları da bir gidip bakalım. Bir durdurayım, adayı alalım.
Evet.
Evet, burada Pamuk Prenses'teki cadı.
O cadı babacığım. Şans.
Yedi cüceler var ama prensesimiz nerede?
Ben daha güzelim.
Ben daha güzelim.
Ben daha güzelim senden, tamam mı?
Uyuyordur içeride, nerede olacak?
Evet, içeride uyuyor olabilir. Burası yedi cücelerin evi arkadaşlar. Bu da prensimiz. Beyaz atlı değil ama.
Ama bir cadı.
O.
Cadı.
Cadı bu kızım.
Ada bak, yedi cücelere bak. Herhalde bu mutlu mutlu cüce.
Bu sevgi cüce.
Anne şaşkın cüce.
Hadi. Gel bakalım mı anneciğim?
Hı.
Şaşkın cüce.
Şaşkın cüce var. Yaşlı.
Bakar mısın cücelere? Pamuk Prenses'in hikayesini hatırlıyor musun Ada?
Bak içerisi var.
Pamuk Prenses'te yedi cüceler.
Ya İçerisi çöp.
Tamam kızım, çöpse girme içeriye.
İçeri girilmez zaten anneciğim. Onlar da evlerinin kapısı.
Arkadaşlar ne gördüm? Gelin şimdi beni takip edin.
Nereye gidelim?
Bak yeşil dinozora.
Yeşil dinozora gidelim. Yeşil dinozorun içini bir kontrol edelim ama önce.
Tamam, ben kontrol ederim. Hadi hadi.
Bazen çöp bırakabiliyorlar. Kocamanmış bu dinozor da.
Kapalı.
Kapalı mı? Ha, içi kirli olabilir kızım. Kitlemişler demek ki. Temizlik yapılması gerekiyordur. O yüzden kapalıdır. Bak şurada bir tane küçük bir kaplumbağa buldum. Tırtıl.
Oradan kaymak istiyorum ben.
Tospik daha doğrusu. Tospik'ten kayalım mı?
Ay nasıl oldu ya?
Kum mu oldu? Bir şey olmaz anneciğim. Silkeleriz üstünü.
Çok yavaş. Ada. Ada. Şuraya ilk giden kazanır, tamam mı? Şuraya. Hayır, oraya değil. Tamam.
Adoş gel.
Evet. 1, 2, 3.
Gel şunun içine girelim.
Baba girilmiyor. Kapalı. Ya kaybedeceğim. Evet. Arkadaşlar burada da köpek var. Ada beni beraber.
Ada biraz korktu. Ada ablanla kayar mısın anneciğim?
Arkadaşlar.
Heh.
Oo. Kayamaz buradan. Çok yüksek. Neyse ben kayarım.
Hadi otur.
Ben kayamam.
Kayıyorum.
Kay. Kayabilirsin. Bak abla ne güzel kayacak. Gel izleyelim ablayı. Ablayı izleyelim.
Abu
Bak gördün mü Ada? Çok basitmiş.
Adoş gel beraber kayalım.
Abi çok güzel bir kere.
Oo anne.
Hadi babayla kay.
Gel beraber kayalım.
Bak şurada ne gördüm.
Hayır, hayır.
Orada bir tane daha dinozor var.
Hadi.
Hadi buna gidelim.
Evet. Ada 3 deyince oraya ilk giden kazanır.
Ya!